Üç gün uzak durdunuz, beş gün uzak durdunuz, bir ay uzak durdunuz, iki ay uzak durdunuz. Gittiniz işte bir musibetle karşılaştınız, cezaevine girdiniz, beş ay uzak durdunuz, bir sene uzak durdunuz, altı sene uzak durdunuz, girdiniz, çıktınız vesaire vesaire değil mi kardeşler? Hele hele bu zıkkımdan kurtulduktan sonra, ayıldıktan sonra bir daha başlayan adam nedir biliyor musunuz? Allah düşmanıdır. Allah'a düşmandır. Resulullah'a düşmandır. Çok net söylüyorum. Uyuşturucu bıraktıktan sonra tekrar başlayan adam Allah'a ve Resulullah'a düşmandır. Kur'an'a düşmandır. Vatanına düşmandır, bayrağına düşmandır. Kurtulduktan sonra tekrar başlayan adam. İlaçsız bak sizin gibi ilaçsız yöntemlerle ayılan, cezaevine girip bir şekilde bundan uzak kurmayı başaran, ne bileyim e, ailesinin zoruyla veya bir yer değişikliğiyle gidip de işte bulamayan, askere gidip bulamayan, hayatından çıkardıktan sonra buna tekrar başlayan adam düşmandır. Bu adam vatan hainidir kardeşler. Bu adamın üzerinde seksen üç milyon insanın hakkı var. Niye? Çünkü tedavi olmak için bir daha gidecek Sağlık Bakanlığı'na, benim verdiğim vergilerle yapılan hastanelerde tedavi olacak ya. Benim verdiğim vergilerle gidecek bu adam, ilaçlar alacaklar ya, ilaç lobilerine pazar yaratacak ya, pazar oluşturacak ya. Niye daha da derim, benim doktorum ona hizmet edecek ya. Maaşını ben ödüyorum ya. Benim devletim, benim milletim burası. Bu işin legal boyutu. Ama öbür taraftan kullandığı uyuşturucunun parasının nereye gittiğini burada içinizde bilmeyen kimse yok.
Terör örgütleri.
seksen milyondan kimse, içinde de kimse bilmiyor desek yalan. Hep herkes biliyor. Tüyü bitmemiş yetim bile uyuşturucu parasının baronlara, baronlardan da nereye gittiğini çok iyi biliyor.
Terör örgütleri.
Hah, yüreğine sağlık. Kullandığın uyuşturucunun parası senin keyif için gidip evini soyduğun, babanın cebinden çaldığın, aylarca çalışıp bir ay çalışıp emeğinle rızkını kazanıp rızkını götürdüğün para gitti önce senden, senin arkadaşının, kankanın cebine girdi. Hadi üç kuruşluk mahalle torbacısı, mahalle torbacısının baronun cebine girdi. Barondan direkt terör örgütlerinin cebine girdi.
Senin halkına kurşun olarak geri dönüyor.
Ve ne oldu sana? Ne oldu? Sonra ne oldu biliyor musun? Sonra kırk senedir Türkiye'nin iç üstünde bir iç savaş var. İç savaş var. Bu iç savaşta bir örgüt var ve bunun gibi birçok örgüt var. Sadece birine hizmet etmiyor bu namussuzlar. Bir tane bir sürü iç savaş var. Bir sürü kırk bin taneye yakın, elli bin taneye yakın Mehmetçik şehit oldu. Vallahi bunların katili sensin kardeşim.
Hadi başta bir kere cahilliğini yaptın. Başladın bıraktın. Ama ikinci kez buna ara verdikten sonra hiç ihtiyacın yokken gidip bu lanete bulaştıysan sen vatan hainisin. Sen bu bayrağın katilisin. Çünkü sen bu adamlara mermi alıyorsun, bu adamlar bu bayrağı sıkıyor. Bu bayrağı koruyan insana sıkıyor. Bu vatanın etrafında nöbet tutan Mehmetçiğe sıkıyor. Senin keyfin için. Senin keyfin yüzünden on beş Temmuz'da insanlar şehit ediliyor. Sen Hamza bin Abdülmuttalib'in katilisin kardeşim. Sen dün şehit olan, bugün cenazesi kaldırılan uzman çavuşun katilisin kardeşim. Senin verdiğin parayla alındı o mermi. O zaman aklını başına topla ey Müslüman. Hani Muhammed'in kardeşiydin sen. Kardeş katilisin sen. Nasıl olur da bundan kurtulduktan sonra tekrar bunu içmeyi düşünürsün? Bir lira bir mermiye, iki lira bir mermi. Sen on tane mermi parası bırakıyorsun adama. Sonra da ben insanım diye yaşıyorsun. Bir yaşında, iki yaşında bebekler senin yüzünden babasız şimdi. Gencecik altı aylık evli bacılarım senin yüzünden babasız şimdi. Bir sürü ocakta hele hele bayram günü on binlerce, yüz binlerce anne gitti şehit çocuklarının mezarının üstünde ağladı. Senin yüzünden. Sen destekledin bu itleri. Bu illeti alan da, satan da, bu illetin ticaretini yapan da, taşıyan da hepsi, hepsi vatan hainidir kardeşler. Kurtulduktan sonra buna bir daha bulaşan Allah bin bir türlü belasını versin. Yüzü gülmesin inşallah.
Amin.
Allah ona ahiretini de haram kılsın. Ondan sonra da selamet isteyeceğim ben. Kardeşler.